Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Gazze'deki kuşatmasının insanlığın vicdanını ayaklar altına aldığını söyledi. Bir makale kaleme alan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze'de yaşananlar tarihe kara bir leke olarak geçmiştir dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sınırları aşan merhamet, Medeniyetler İttifakı ve İnsani Diplomasi başlıklı makale kaleme aldı. Makale, on dokuz Ağustos Dünya İnsani Yardım Günü vesilesiyle İspanya'nın önde gelen gazetelerinden El Pais'te yayımlandı. Gazze başta olmak üzere dünya genelindeki insani krizlere ilişkin önemli mesajlar veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze'de yaşananların tarihe kara bir leke olarak geçtiğini söyledi. İsrail'in Gazze'de insanlık dışı bir kuşatma uyguladığını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, aç bırakma ve toplu cezalandırma politikaları sadece uluslararası hukuku değil, insanlığın vicdanını da ayaklar altına almaktadır. yedi Ekim'den bu yana altmış bir binden fazla masumun hayatını kaybetmesi ve iki milyondan fazla insanın temel insani ihtiyaçlardan yoksun biçimde evsiz kalması tarihe kara bir leke olarak geçmiştir, dedi. Savaşlar, açlık, düzensiz göç ve iklim felaketleri bizleri insanlık tarihinin en ağır imtihanıyla karşı karşıya bırakmıştır, diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dünya İnsani Yardım Günü'nde en acı gerçeğin üç yüz milyondan fazla insanın en temel insani ihtiyaçlardan yoksun olması olduğuna dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu tablo insanlığın vicdanını sarsan, tüm dünyayı sorumluluğa çağıran bir hakikattir, dedi. İnsani yardım, engin bir empati ve insanlık bilincinden doğan en yüce diplomasi biçimidir diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, el ele vererek insanı ve insani değerleri merkeze alan daha adil bir dünyayı inşa edeceğimize yürekten inanıyoruz ifadesini kullandı.